Herkese selamlar arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle beraber arkadaşım eve gittiği için bu yüzden ben de bu kutu açılımı tek başıma yapmaya karar vermiştim. Bugün bunu alacağız. Ha bir de bu arada yumurta kıracağım, bakın şimdi. İzleyin. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın şimdi. Ha, ne oldu? Ha, ne oldu? Kırıldı. Kırıldı yumurta. Ne olacak şimdi? Neyse. Daha fazla konuya gerek yok. Arkadaşlar benim yaptığım bu koleksiyonlar buraya kadardı artık. Artık kırmızı araçım kaybolmuştu. Onu aradığımdan beri hep kaybolmuşlar abi. Neyse arkadaşlar, Dodge alacaktık ama Dodge kalmadığı için ben de bunu aldım yani. Ford aldım. Kamera niye algılamıyor lan? Oğlum algılasana. Oğlum şunu bir algıla. Ha. Bakayım. Algılamıyor ki. Heh, algıladı. Ön stopları var. Ford logosunu görüyoruz arkadaşlar. Ford logosu. Ha bir de bu arada dükkanım olacak arkadaşlar. Dükkanıma gelebilirsiniz. Dükkanım yani Berat Efe dükkanını açacağız. Berat Efe dükkanını açacağız yani bu koleksiyonları satmayacağım. Ama sizin için bir avantaj yapabiliriz arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben de yani biz yani ben de yani benden fındık toplamaya gideceğiz yani. Orada bir yarış yaptıracağım bunları, hangisi kazanırsa onu alacağım yani. Toprak kazacağım. Yani kazdıktan bak. Bak yine algılamıyor bak. Alo, alo. Algılasana alo. Az bir yaklaştırayım. Bak yine algılamıyor ya. Heh, algıladı. Yani jantlar yine bildiğimiz gibi 6 kol. Evet 6 kol. Yani buradaki logoları görebiliriz. Bu Alman arabası mıdır? Yok yok, bu Amerika arabasıymış ya la. Alman arabaların böyle bir şeyleri var mıymış ya la? Kapılarda yine 4 kapılı. Polis arabası vardı bizde zaten, gerek merek yok. Arkadaşlar ben bu koleksiyonları buraya kadar sürdüreceğim. Çünkü yapacak bir şey yok. Neyse. Tekte açtım bunu. Yumurta kırarak. Neyse açtık. Neyse en değerlimiz Ford.
Alırsın Ford, olursun Lord. Mesut abimin dediği gibi. Arkadaşlar, ben şimdi Instagram'da Mesut abimin sayfalarına bakıyordum. Ama Mesut abi hiç bile yakıştıramadım. Barbie izliyormuş ya, Allah Allah Barbie. Ben hiç bile sevmiyorum. Arkadaşlarım da sevmiyor. Ondan sonra da abi, ondan sonra da bak Instagram'da dedim ki abi bak abi, seni adam yerine koydum ama bildiğin çocuk çıktın ya dedim. Neyse, buralarda var. Evet. Ön stopları da yine var. Nazar mı çıkmış lan? Yo, çıkmadı, çıkmamış ki. Çıksa ne ederim anasını satayım. Neyse arkadaşlar, dışarıdaydık. Araba aldık ama bu sefer paramı çoğaltacağım. Söz veriyorum. Neyse, hadi görüşürüz ve bir de bay bay. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Ha bir de bu arada Nissan varmış. Nissan Van'mış bu arabanın adı. Az bir göstereyim. Heh. Sadece ikisini de bugüne mi alabildik? Bunu arkadaşımla beraber inceledik. Bunu da bize mi inceledik? Neyse, hoşçakalın ve bir de bay bay. Sizlere çok seviyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.